Sizlere bu görmüş olduğunuz eteğimizi anlatacağım. Ben şöyle bir bel lastiği hazırladım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz yapıp ikiye katlayıp böyle bir bel lastiği oluşturdum. Şimdi size görmüş olduğunuz ilk sırayı anlatacağım. Yani dörtlü trabzan yapacağız. Evet. Bir, iki zincir çekiyorum. Batıyorum. Böyle dört tane yapacağız. Bakın iki kere de çıkarıyorum. Ve dört. Şimdi dört tane yaptım. iki, e, iki, iki kere de çıkarıp dört tane yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şiş, tığıma ipi doluyorum. Arada bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. dört tane. iki kere de çıkarıyorum. üç ve dördüncü. Tekrar üç zincir çekiyorum. üç, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Evet, dört tane yapıyorum tekrar. Bu şekilde ilk sıramı tamamlıyorum. Fakat on üç, on beş, on yedi, on dokuz tek sayılar olacak alt sıra. Tek sayılar olmazsa şu şekillerimiz denk gelmez. Onu artık büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ayarlama yapacağız. üç zincir çekiyorum. Ben hızlı bir şekilde bu alt sırayı bitireyim.
Evet, bitmek üzere. Hep aynı işlemi uyguluyoruz. dört tane yapıp üç zincir çekip üçüncüye batıyoruz. on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir. Bu şekilde en alt sıramızı tamamlıyoruz. Yani şunlardan on üç, on beş, on yedi tane olacak. Bakıyorum kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, benim on üç tane olacak. Evet, en sonuncuya geldiğimde son noktayla birleştiriyorum. İlk başladığım yerdeki zincirle bunu birleştiriyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar şu boşluğa, ilk boşluğa geliyorum. Evet, iki kere de çıkarıp buraya üç tane aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum.
üç. Tekrar üç zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. İkinci sırayı da bu boşlukları bu şekilde doldurarak tamamlıyorum. Bakın iki kere de çıkarıp üçlü trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp üç tane tekrar yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Alt sıraya on üç tane yaptığım için bunlardan da on üç tane yapmam gerekiyor. Bu şekilde devam ediyorum. Çok basit, yapımı çok zevkli ve kullanışlı bir etektir. Evet, üç zincir çekiyorum. Tekrar. Her yuvayı dolduruyorum bu şekilde. Ta ki başladığım yere kadar.
Evet, ikinci sıramı da tamamlıyorum. Evet, sonuncudayım. Şimdi tekrar sayacağız. Evet, son arayı da yaptım. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şiş başı alıp diğer yaptığımın ortasına batıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Alt sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum fakat şu farkı var. Evet, tekrar üç zincir çekiyorum. Yanına geçiyorum. Bakın artık arttırmalara başlıyorum ve bu sırada eteğimin şeklini veriyorum.
Bakın iki tane bundan yapıyoruz. Üçüncüye, yani şurayı anlatıyorum. Şu sıramızı yaptık. Bu sırayla düz gittik. Bu sıralar farklı. Fakat üçüncü sıra nasıl yaptıysak bundan sonraki sıralarımız hep aynı şekilde devam edecek. Üçüncü sırada iki tane yapıyorum. Üçüncüde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye ben on sekize kadar devam ettim. Siz eteğin boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz sayıya kadar gidebilirsiniz. Şimdi üçüncü sırayı nasıl anlattıysam diğerleri öyle devam edecek. iki tane yapıyorum. üç, üç zincir çekiyorum. Üçüncüye bakın, ortasındaki boşluğa değil. Şu zincirlerin, trabzanların üzerine batıyorum. İki kere de çıkarıyorum yine. iki, üç ve dördüncüyü ortaya batıyorum. üç zincir çekiyorum. Onu da aynı yere batıyorum. Ve şiş başı alıp tekrar diğer tarafın trabzanların üzerine batmaya devam ediyorum. Bakın üçlü burada, üçlü trabzan vardı. Şimdi dörtlü trabzan oldu. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yanına bu defa ortasına batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Ortaya. Bunu aynı. Bir önceki sırada yaptığım gibi iki tane bundan yapıp üçüncüde arttırma yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ortaya batıyorum. Bu sıra gibi artık devam edeceğiz. İstediğimiz sayıya kadar. Hep aynı işlemi uyguluyoruz. iki, üç zincir çekiyorum. Bakın. Dörtlü yaptım. iki tane arada yapıp aynı normal alt sırada yaptığım gibi yapıp şimdi tekrar üçüncüyü nasıl yapıyorduk? Ortaya değil, trabzanın üzerine batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. Bir alt sırada üç ise şimdi dört olacak. Bir sonraki sırada beş olacak. üç. O da nasıl olacak? Ortaya batarak çoğaltıyoruz. bir, iki, üç. Zincir çekiyoruz. Hep aynı yere batıyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın dört tane oldu yine. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Diğerinin ortasına batıyorum.
İki tane bundan yapıp tekrar üçüncüde aynı işlemi yapıyorum. Evet, ikinciyi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bakın iki tane yaptım. Şimdi tekrar üçüncü arttırmaya geldim. Üzerine tepesine batıyorum. Ortaya değil. Dördüncüyü içine batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar ortaya batıyorum. Aynı yere. Ve tekrar diğer tarafın tepesinden devam ediyorum. Şimdi bu sırada dört, diğer sırada beş olacak. üç zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Yine iki tane aynısından yapıyorum. Yani arttırmalar şuralar. Aralar, iki tane aralarımız bunlar. Arttırmalarımız bunlar. Her sırada bakın iki tane yapıp üçüncü de bu. üç, dört, beş, altı, yedi diye hep devam etmiş böyle. Onu anlatıyorum. Evet, şimdi ikinci yaptıktan sonra tekrar üçüncü şeklimizi koyacağız. Bakın üçüncüye geldim. Tekrar dört tane yapacağım. üç, dördüncüyü ortaya batıyorum. Diğer sırada beşinciyi ortaya batacağım. Diğer sırada altıncıyı ortaya batacağım. Hep öyle birer taneler ortaya batılıyor. üç zincir çekip tekrar ortaya, tekrar devam. Evet, bu şekilde.
Evet, şimdi dördüncü sırama başlıyorum. Evet, tekrar üç zincir çekiyorum. Arttırdığımız yere geldik. Tekrar trabzan tepesine batıyorum. Bakın bir önceki sırada dörttü, bunda beş olacak. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi ortaya batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar ortaya. Çok kolay. Tekrar diğer tarafa devam ediyorum. Bu şekilde. Bu şekilde on sekizinci arttırmaya gelene kadar ben devam ettim. Ama siz on dokuz, yirmi, yirmi bir boyunu siz ayarlarsınız. Evet, bu şekilde. Böyle eteğimiz yelpaze şeklini alıyor. Arttıra arttıra. Şöyle. Evet, böyle eteğimizin istediğimiz boyuna geldiğimiz zaman tekrar son sırayı bitirdik. En son sırada hani ilk başta nasıl dörtlü yapmıştık? Dört tane yapıp üç zincir çekmiştik. En alt sırada da üç tane yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. iki, üçe batıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. üçe batıyoruz. En alt sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra oyasını da istediğimiz gibi yapabiliriz. Ben bu şekilde yaptım. Oyasını artık siz nasıl arzu ederseniz yapabilirsiniz.